Burası sadece bir mağara değil, adeta zamanın durduğu yeraltı müzesi. Çankırı'nın kalbinde milyonlarca yıl önce oluşmuş kaya tuzlarının oyulmasıyla ortaya çıkan bu devasa mağarada sıcaklık yıl boyunca sabit on dört derece kalıyor ve bu sayede hava hem steril kalıyor hem de organik yapılar doğal şekilde korunuyor. Bu yüzden vitrinlerde gördüğünüz yüzlerce yıl önce burada çalışırken ölen eşek ve bazı hayvanlar tuz sayesinde hiç bozulmadan mumyalanmış halde duruyor. Çevredeki doldurulmuş ayı, kurt, geyik, tilki gibi hayvanlar ise bu bölgenin tarihsel yaban hayatını yansıtıyor. Yaklaşık dört yüz dönümlük bir alana yayılan galeriler, kilometrelerce uzunluğunda, içeride tuzdan oyulmuş heykeller, dev sütunlar, çocuk oyun alanı, mescit, sağlık amaçlı kullanılan tuz terapi odaları ve yerin metrelerce altında kahve içebileceğiniz dinlenme bölümleri bulunuyor. Astım, bronşit ve solunum rahatsızlıklarına iyi geldiği söylenen bu tuz odaları, ziyaretçilerin en çok ilgi gösterdiği alanlardan biri. Renkli ışıklandırmaların tuz kristalleri üzerinde oluşturduğu turuncu, mor ve mavi parıltılar mağarayı adeta fantastik bir film sahnesine çevirirken bazı galerilerde küçük konser ve etkinlik alanları bile yer alıyor. Bu yolculuk genellikle turistik Tuz Ekspresi ile başlıyor ve sizi Hitit, Frig, Roma, Selçuklu ve Osmanlı gibi pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış Çankırı'nın kalbine götürüyor. Şehrin devamında cam terasın sunduğu panoramik manzara, tarihi Çankırı Mevlevihanesi'nin huzurlu atmosferi, Osmanlı'dan kalma Taş Mescit ve Buğday Pazarı Medresesi, geçmiş iletişim cihazlarının sergilendiği Telekomünikasyon Müzesi, geleneksel yaşamı anlatan kültür evi ve tuzdan yapılmış hediyelik eşyaların satıldığı küçük dükkanlar sizi bekliyor. Size fikir olsun diye paylaşıyorum. Sıra dışı ve yenilikçi içerikler için takip et.